Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yine Clash of Clans videosunu çekiyorum. üç yıldız alınacak basit bir köy arıyorum. Abi hepsi çok güçlü. Oy çok güçlü lan bu. Güvenemiyorum. Ben biraz noob gibi oynuyordum ya. Korkuyorum. Evet. Bunlardan daha güçlüyüm ama nedense korkuyorum. Ejderha üç seviye abi. Ee, iki seviye çok zorlandım. Hemen üçe yükselteyim dedim. Siz de ejderhanızı e, iki ise hemen üçe yükseltin ya da onun için para biriktirin. Evet. Yok. Hiç noob çıkmıyor karşımıza. Oha ya. Aha! Noob. Ee, hayatımın en mutlu anı diyebilirim size. Mük. Başla. Hayır. Evet. E, parası da bol. Oh, yarasın. Yarasın paralar. Ah. Ama adam şekil vermek istemiş. Ama adam umarım kırılmamıştır yani bu saldırıya. Eğer adamı kırdıysam hakkını helal etsin. Ya da adam beni izliyorsa helal olsun abi. yedinci seviye belediye binası varmış benim sekiz abi. Ben de böyle düzenlim var ama ben şey değiştiriyorum yine. Yine değiştiriyorum ben. Yani e, oyundan çıkmadan önce değiştiriyorum. O yüzden saldırı falan olmuyor. Parası mük be. Aa, bu adama çok teşekkür etmek istiyorum. Ne desem azdır. Easy'den içinden geçtik. Evet. Mük. Oy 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 oy. Bunların. Oy oy oy.
Ben böyle düzen yapıyorum ama sonra bırakıyorum. Bu karar verme düzeni. Şimdi altıya yükseltelim. Çok zorlanıyorum çünkü. Araştırıcı Aa, bunların hepsi on iki. Hiç para vermiyorlar. İyi. Yükselt, yükselt. yirmi bin. yirmi bin lira bırakacağım. Ha, yirmi bin liramı bıraktım. Bir de senden öfke büyüsü yükseltemiyorum ama okçu çok lazım olur. Araştırma iksiri. Evet, bunu akşam da oynayacağım için lazım olur bu iksir. Videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, videoyu kapatıyorum. Bay bay.